Ve almadan olmaz. Aklınızdaki kişi tam olarak şu anda size dair ne gibi duygular içerisinden geçiyor ve size ne söylemek ister? Size söylemek istediği enerjiyi alıyorum. Şöyle bakalım. Aa, çok güzel. Şimdi diyor ki son günlerde evet seninle ilgilenemiyor olabilirim. Duygusal anlamda sana hak ettiğin değeri ve ilgiyi gösteremiyor olabilirim. Ama şu aralar kariyer ve iş hayatı ile ilgili odaklanması gereken bir sürecin içerisinde olduğunu, kariyer ve iş hayatının size olan enerjisini böldüğünü, bu nedenle açıkçası son süreçte size dair yaşatmış olduğu ikilem ve kararsızlıkların başka etkilerden kaynaklı değil, bizzat maddi konularla ilgili olduğunu söyler şekliyle geliyor. Kendisi büyük bir başarı kazandıktan sonra size de size layık olan bir hediyeyle gelme ihtimali çok yüksek.